Bir iş yapacaksanız işin ehline sorun. Ondan fikir alın. Herkes fikir verir tabi de ehil olan insan bu işin tecrübesi yahut okumuş olduğu mevzu, ona esas soracaksınız. Herkese sorarsanız hiçbir şey bilmezsiniz. En sonunda kendi bildiğinizi yaparsınız. Ben de bildiğiniz yaptığınız vakitte ya tutar ya tutmaz. Ondan sonra pişman olur. Çoğu zaman insan alışkınlık olmuş. Herkese sorar, işin ehline sormaz. Ondan sonra iş yapar, pişman olur. Mühim işin var, o da ehline sormasan sonunda ya ceza yersin ya zarar edersin. Onun için yani bu mühim işlerde şeyhten izin alırsın, bir şey değil de ondan sonrası mühimdir. Dün mesela bizim ihvanlardan birileri bir inşaat vermişler. İnşaatı müteahhit iyicene bunlara zarara sokmuş. Hiçbir şey vermemiş. Üstüne de borç da yapmış. Ya bu işin zaten milyonlarca adam bu işi yapıyor. Ehline gitsen 2 dakikada senin hakkını, hukukunu muhafaza edecek. Ehline sorsan o en basit şekilde hem sen kazanmış olursun hem karşıda günaha girmemiş oluyor. Yani bu bir taraflı mesele değil, her taraftan düşünmek lazım. Ehil olmayan doktora gidersen zarar edersin. Ucuzdur diye gidiyorsun, canından olacaksın ondan sonra. Onun için Allah ehil insanlara rastlatsın inşallah. Hem ahiret için ehil insanlara rastlatsın, o daha mühimdir inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.